Bal şeyi bu top kesme oyunu oynuyoruz ama ismine bakmayın, topu kesmiyoruz. Topu şey yapıyoruz. Neydi ya, topu ne yapıyorduk? Topu kılıcımızı doğru zamanda sallayarak topu karşıya çeviriyoruz. Ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyun amacı bu. Sonucu da yaşıyor 12, çalışıyor 12. AFK Miraç her maçı anlattı. Ve bir coin'im var. Oyuna daha yeni girdim. Oha, bu ne biçim o atar. Ve adam 5 salise sürmedi adamın oyundan çıkması. Şunun girmesi. Ha, free çarpmış. Free değilmiş. Free çarp değilmiş, onu öğrendim. Hadi ama yeni, yeni tur başlasın. Öyle yapalım. Evet arkadaşlar, oyun başladı ve şansım. Lan! Top kilitleniyor. Lan ben senin söyleyeceğim zaman. Evet arkadaşlar, yeni tur başlıyor. Bakın, abone olmayıp like atmayanlarınız olduğunu biliyorum. Eğer like atıp abone olmuyorsanız bu videoyu izlemeyin. Videolarımı izlemeyin hatta ya. Abone olup like atmayacaksanız. Direkt bir daha da izlemeyin. Tamam. İlk ben de başlamıyor. Oha, adam havaya nasıl çıkabildiyse o kadar yüksek. Şimdi sıkıntı şu, bana geldiğinde sıkıntı oluyor. O zaman da bloğa tıkladım. Bana gelmiyor. Ona gidiyor. Ondan öyle gidiyor ama. Böyle ona gidiyor. Bu ne biçim bir vs ona? Aa, bana geliyor. Ya ben doğru zamanlamayla tıklıyorum. Ya bu ne biçim bir oyundur? Evet, yeni tur bu tekrardan başlıyor. Ne olur bu sefer artık bir çevirebileyim. Ben doğru zamanda tıklamama rağmen olmuyor bu iş. Lan. Ama bu sefer yapacağım. Ya çok kötü. Aa, böyle yapmam. Aha, kolaymış. Tamam, mantığı anladım mobilde nasıl oynandığını, nasıl yapacağımı anladım. Önceden bas. Birazcık önceden basacağım. Yani topun bana geldiğini anlayınca böyle şurada şu ortalardayken falan, aa, bana geliyor. Bakın böyle basıyor. Güm. Karşılıyor. Tamam, kolaymış. Ben anlamamışım. Aa, bana tekrardan geliyor. Hop. Çevirdim. Adamdan iş ama oh, Allah'tan adama doğru gelmedi. Bir de nasıl çevirdiğinizi de biliyorum. Baktığınız tarafa doğru top gider. Baktığınız tarafa doğru top gittiğine göre de yani istediğiniz, ben tıklıyorum ama ya. Arkadaşlar, mantığını dediğim gibi çözdüm. Çok kolay olacak bu tur. Neden? Çünkü artık mantığı biliyorum. Başlar mı? Ha, 3, 2, 1. Let's go. Let's go. Ha, ilkten bana gelmiyor iyi. Bana gelebilir ama bunu attıktan sonra. Ana, adama nasıl gelebildi o? O top nasıl adama geldi? Ben karşımdakilere atacağım hep. Bana gelebildi o top.
Adama geliyor. O çok riskli oynuyor adam. Aa, bana geliyor. Hop çevirdim. Hop tekrardan bana. Ya oğlum bir de süre yapmışlar ya. Süre ya olmaz ki bu iş. Tut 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 tut. Oa mekamu buazane ta tuti tut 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 tut. <laughs> Evet, çok komikti. Aa, dans ederken para geldi. Artık şu chestlerden açabilirim. Evet arkadaşlar. Şimdi chest'ten açıyoruz. Hadi güzel bir şey çıksın. Oha! Yıldırım geldi. Dakika hemen takalım. Klasiğe oy verip. Ya nereden bakıyorsun? Neyse daha sonra bulurum. 3 tane içinde başlıyor şimdi. Aa, ilkten bana geliyor. Hop hemen blokladım. Ya hop attım. İyi attım. Ucuz attım var ya ama çok ucuz attım ben de. Biraz fazla ucuz attım. Şimdi uzakta bekliyorum topun. Eğer arkadan bana gelirse ya da çevirebilirim kolayca. Adam hop bana gelecek. Oo, bana gelse çok kötü olacaktı. Çünkü çeviremeyebilirdim. Bana gelecekti az daha. Niye hep bana top gelecek gibi hissediyorum? Adam havada çevirdi be. Yok artık. Ama bana geliyor. Top hemen çevirdim. Aha, adamı kestim. Vallahi de ilk kilimi halis mulis aldım. Bir de pro ile yani o kestiğim adam. Hop. Kestim. Adam tekrardan öldü, bir kişi kestim az önce. Hop ben de. Ya nasıl ama ya? Ben korumayı açıyorum. Ne zaman açacağım bilmiyorum ya. Aa, dans. Evet, dans ediyorum ben. Herkes ne yapıyor, ben ne yapıyorum. Tıt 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 tıt. Evet, tur başlıyor bir de. Az önce çok iyi yerde başladım ama neyse, bu sefer çok iyi yerde başladım. Aha, fight arenası. Ya ben gitmedim, şaka mısın? Ben gitmedim. Ben haritayı nasıl gitmem ya? Tıp bara bara bara. Evet, gene normal tur. Bu turda kazanamayacağız galiba. Aa, bu sefer çok farklı. Bu son. Ya! Evet. Bu son tur. Ve bu turu kazanmam gerek. Ki video iyi olsun, yoksa video çok kötü olur. Bu son tur olacak. O yüzden iyi oynamam gerek. Oynamam gerek. Hadi. Bana gelme. Bana gelme.
Bir dakika, tam dans edeyim dedim. Top bana geldi. Ha, geri çevirdim. Ya. Ne oluyor? Adamlar süper jump almışlar. 5 metre uçuyorlar. Ha, çevirdim. Ben çeviremeyeceğim diye korktum. Adam geliyor, adamdan bana geçirebilir. Yok, ben adamdan bana gelmedi. Bana gelmeyecek galiba belli bir süreliğine. Hadi bu tur kazanmak istiyorum, sadece bu tur. Sadece bu tur. <sighs> Bana galiba bu top hiç gelmeyecek. 5 saattir top. Herkes geldi. Ya!